Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte transfer haberlerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Anthony Modeste Beşiktaş ile Beşiktaş'a yakın arkadaşlar. Beşiktaş Modeste'yi PAOK maçına yetiştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Takıma katmak için. Yedek olarak da Cisse ile temasta Beşiktaş. Kasımpaşa'dan da Koita ismi geçiyor Beşiktaş'ta. Arkadaşlar, Fenerbahçe Godin'i istiyor arkadaşlar. Emre Belözoğlu Godin'le telefon görüşmesinde olumlu bir yanıt aldı. Önümüzdeki günlerde Godin'in İstanbul'a menajeriyle gelmesi bekleniyor. Godin takımı maaş yükünden dolayı Godin'i göndermek istiyor. Fenerbahçe'de Godin'e talip. Arkadaşlar, Mario Lemina Instagram hesabından Galatasaray'ı takipten çıktı arkadaşlar. Beşiktaş'a gideceği konuşuluyor. Galatasaray'la da geleceği konuşuluyor ama ne olacağı belli değil. Galatasaray takipten çıktı. Beşiktaş'la da geçiyor ama Galatasaray'la da geçiyor. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Hoşça kalın.